Bizi de tanıyan vazgeçemiyor, seven ne yapsın?
Sevdiklerim için gittim sevmediğim yollara ben hep. Yardan yara da yedim, dosttan mermi de. Yıkılmamı görmek isteyen dostları inat. Yıkılmayışıma hasta olan düşmanlar var hala.
Dost dediğin kara günde belli olurmuş. Kapatın ışıkları, dostlarımı sayacağım.
Bir damla mutluluk, bir parça umut yok sokakta. Her yanımda acı, her tarafta kalp.
Artık yoruldum. Bugüne kadar hep arkadaşlarım için yaşadım. Arkadaşlarım için vurdum, vuruldum.
Hayırdır baba, bu saatte çalışma mı var?
Yok, çatışma var.
Bizimki de emektir ha, ape Bilal.